Merhaba, her hafta yeni bir fıkrayı paylaştığımız Her Hafta Yeni Bir Fıkra isimli programımıza hoş geldiniz. Bu haftada içinde doğum mucizesi gerçekleşen bir fıkra üzerinden insan davranışında genetik aktarımın rolü konusunu ele alacağız. Evet, fıkramız başlıyor. Dünyanın en pislik, en şeytani hırsızıyla yine dünyanın en nitelikli, en kalifiye dolandırıcı bayanı evlenmiş. Bu kriminal çiftin birlikteliğinden bir adet de bebekleri olmuş. Fakat bebek doğduğunda bir eli yumruk şeklinde kapalıymış. Uzun uğraşlar sonucunda bebeğin yumruğu açılmış ve ne görseler beğenirsiniz. Ebenin yüzüğü. Evet arkadaşlar, bu haftada fıkramızın sonuna geldik. Unutmayalım ki fıkralar Birleşmiş Milletler gibidir. Girmek kolaydır fakat çıkmak için bir ton evrak ve yasal prosedür gerekir. İyi ki fıkralar var. Hoşça kalın.